Now is my time to shine. Let's go. When your time comes, don't postpone it. When others doubt and out, you don't condone it. Truth be told, yourself is your toughest opponent. When your moment comes.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle sizden özür diliyorum. Uzun zamandır e, kanal için video çekemiyordum. E, malum pandemi, bir de e, salon değişikliği gördüğünüz üzere salonumu kapattım. Başka bir salona geçtik. E, artık burada antrenmanlarıma devam ediyorum. E, ama bunu güzel bir teknikle telafi edeceğim. Kısa, etkili, e, her zaman işinize yarayacak. E, arkadaş ortamında bile kullanabileceğiniz güzel bir teknik. İsmi Guillotine arkadaşlar. Bir jiu jitsu tekniği, e, bir boğuş. Bugün size bunu çalıştıracağım. Öncelikle e, Guillotine bildiğiniz üzere arkadaşlar bir idam aleti ismi. Böyle orta çağda e, sanırım Fransızların kullandığı özellikle böyle yukarıdan aşağı inen çapraz bir bıçak. Google'a hemen videoyu izlerken yazarsanız görebilirsiniz. E, bu orta çağ idam aletinden almış bu teknik ismini. Bir boğuş. Özellikle rakibin size bel kısmından veya aşağıdan sarıldığı pozisyonlarda daha rahat yapabileceğiniz bir teknik. Veya işte e, boğuşmaya veya dövüşmeye başladım, bu taraftan sarıldı. E, işte bu tarz pozisyonlarda yere düşmeden önce yapabileceğim özellikle e, bir boğuş. Şimdi neden bundan bu şekilde tekniğe girişten söz ediyorum? Çünkü giyotini eğer kendiniz almaya çalışıp kafaya sıçrarsanız denge kaybı yaşayabilirsiniz. Bunu yapanlar da var. Bazı te-, bu tekniği bazı uygulayıcılar bu şekilde yapabilir. Ama e, benim şahsi tercihim bu konuda rakip belime girdiyse e, yapılması daha doğru. Çünkü e, burada rakip belime girdiği esnada boynunu direkt aslında koltuk altına sokmuş oluyor. Yani tekniği yapabilmek için bana bir güzel bir alan açmış oluyor. E, farz ediyorum ki rakip saldırdı ve bacaklarımı veya belime girdi. İlk yapmam gereken şey arkadaşlar burada öncelikle yere düşmemek için. Bunu unutmayın. E, tekniği yaparken bu yanlışa düşmeyin. Yere düşmemek için ayaklarımı geriye çekmem lazım. Peki. E, take down defans, yani girişin defansını yapabilmek için. Sonra elim rakibin boynuna gidiyor ve güzel bir şekilde rakibin boynunu kavruyorum. Biraz yaklaşalım. Rakibin boynunu güzel bir şekilde kavradıktan sonra diğer elimle destekliyorum ve boğuyorum. Aynı şeyi bu taraftan göstermek gerekirse. Girdi. Rakibin boynunu yakaladım. Hiçbir mesafe kalmamasına dikkat ettim. Bileğimi kendi, kendi elimle bileğimi tutuyorum. Okay. Yakaladım. Dirseğimi yukarıya kaldırıyorum boğuş yaparken. Neden bunu yapmak istiyorum? Elimi ne kadar yukarı kaldırırsam buradaki bo- boynu o kadar rahat sıkabilirim. Okay. Sıkmaya başladım, kaldırdım. Vücudumu geriye doğru yaslıyorum ve bir adım adım rakibe yaklaşıyorum. Ve gördüğünüz üzere okay. Hızlı bir şekilde yap yapmak gerekirse. Hop!
Okay. Yavaşça buradan girdi. Elim rakibin boynuna gidiyor. Direkt arkadaşlar bacaklarımı geriye çekiyorum ve boyuna gidiyorum. Boyuna gittikten sonra hemen elimi yakalıyorum. Bundan sonrası artık yere düşseniz de sıkı bir tutuştan sonra boğuş sizindir. Submission alabilirsiniz. Yani submission alabilirsiniz eğer e, bir mücadele esnasındaysanız, kavgadaysanız veya e, ne bileyim herhangi bir o tarz mücadele pozisyondaysanız direkt bayıltıp geçebilirsiniz. <clears throat> Yani öyle işte şey falan düşünmeyin. Burada boyun falan kırmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Sadece boğuyoruz ve rakibi etkisiz hale getiriyoruz. Yakaladım. Dirsek. Hadi. Okay. Yani şöyle de yapıyorlar işte. Misal veriyorum böyle boğuşuyorum. Rakip, rakibin boynuna kolumu aşağı çekip boğuşa bu şekilde de gidebilirim. Özellikle bu tarz şeylere hakim değilse çekişin onu nereye götüreceğini bilmeden boynunu rahatça alabilirim. Ama karşıdaki biraz grappling'e hakimse ben bunu yapmaya çalışırken dik duracaktır. İşte zaten kavga esnasında hani bunlar çok akla gelmeyebilir ama girdiği anda o sprawl yaptığım, yakaladığım, boğmaya başladım. Ve hop submission. Okay. Teşekkür ederim abi. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kısa bir teknik oldu. Kendimizi hatırlatmak adına e, kısa böyle yararlı bir teknik çekelim dedik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer yararlı bulduysanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.